Motosiklet İstasyonu'ndan hepinize selamlar dostlar. Bu bölümde orta sınıf çıplak motosikletlerin eski bir abisi olan Suzuki SV650 konuğum dostlar. Bakalım değişen yıllar içerisinde sv650 kendine bir şeyler katabilmiş mi? Anlatacak, konuşacak çok fazla şey var. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden hadi başlayalım. İlk önce her zaman olduğu gibi tasarımı konuşarak başlayalım. Tasarıma şöyle dönüp bir baktığımız zaman birçok arkadaşım diyor ki "Aa, ben bunu biliyorum. 2023 yılına geldiğimiz zaman Suzuki SV650'de ne oldu ki? Bu eski motor mu yoksa acaba?" diyor. Hatta şöyle bir durum da var. Ben şimdi motosikleti test ediyorum. Sağa sola gidiyorum ya. Mesela bir iki tane arkadaşıma, eşime, dostuma diyorum ki baba bir bak bakalım makineye. Ne düşünüyorsun? Sence nasıl makine diyorum. Bakıyor. Hacı diyor bu yeni motor mu? Yani 2023 yılına, 2022 yılına ait bir makine mi diyor. Evet diyorum, yeni güncel bir makine. O yüzden tasarım böyle bir retro havasında. Hatta gel Farit, baktığın zaman abi bu far kısmının yuvarlak far kısmıyla beraber de böyle sanki değil mi geçmişten gelen böyle bir old school bir havası var. Zaten arkadaşlar burada şöyle bir durum da var. Bu makineyi çıkarttığı zaman Suzuki ne demişti ilk önce biliyor musunuz? Bu MT-07'ler falan bunlar daha sonradan biraz daha ortaya çıkan şeyler. İlk başta ne olmuştu biliyor musun? Bu Monster'a rakip olarak çıkmıştı çıktığı günlerde. Hatta rahmetli Barkın abimiz de videosunda o da bahsediyor bundan. Bu ilk başta o Monster'ın bu şasinden ortada olan kafes sistemiyle beraber falan bu rakip olarak çıkmıştı. Yani bu makinenin tasarımını kısaca özetlememiz gerekirse ne abi? Bu makinenin tasarımı böyle biraz daha old school seven, biraz daha şehirli bir görünüşle karşımıza çıkıyor. Ve değişen yıllara rağmen değişmeyen bir tasarım var. Bunu eleştirebilirsiniz, sevebilirsiniz. Neden böyle oldu diyebilirsiniz ama özellikle makinenin eleştirilecek yerlerinden biri tasarımda ne biliyor musun baba? Bu abi şu aydınlatma hala halojen geliyor. Hala halojen geliyor. Şimdi diyecekler ki ya kardeşim diyecekler.
Burada şöyle bir durum var. Biz işte bu retro havayı, bu old school havayı korumaya çalışıyoruz. Tamam, yine koruyalım. Yine yuvarlak bir far kullanalım ama burada bu halojen farı ben Suzuki'ye yakıştıramadım. Bunun artık güncellenmesi gerekiyor. Anlatacak, konuşacak çok fazla şey var. Ama istiyorsanız ikinci olarak da motor bloğunu konuşarak devam edelim. Motor bloğuna geldiğimiz zaman arkadaşlar 645 cc hacminde V-Twin bir motor bloğu geliyor. Ve 76 beygir gücü 8500 RPM'de, 64 Nm torku da 8100 RPM'de veriyor dostlar. Zaten dediğim gibi V-Twin bir blok, 2 silindirli bir blok, sıvı soğutmalı bir blok ve çap stroke'da da 81 mm'ye 62.6 mm ile beraber geliyor dostlar. Ve şimdi şöyle bir durum var. Bunu da, bu gelen gücü ve torku da 6 vitesle kontrol ediyorsunuz. Bu makineyi anlatırken size sayacağım en büyük artı özelliklerden biri ne biliyor musun baba? Bu makinenin motor bloğuyla o viteslerin geçişi, o transmisyon uyumu, o evlilik mükemmel arkadaşlar. Yani size sv650'yi anlatırken diyeceğim, anlatacağım en güzel şeylerden biri, bu makinenin artılarından biri transmisyonun ve motorun uyumu dostlar. Kusursuz bir geçiş var. Bunu o dinamik sürüşlerde de sonuna kadar hissediyorsunuz. Ve bu tork ve güç gaz kolunda nasıl diye baktığın zaman, bugün de geldik yine bizim mekan Bozan'dayız. O gazlamalarda, o vitesin o hareketlerinde, o gaz kolunun motor uyumunu kesinlikle bütün dinamikte hissediyorsun. Yani ve o gaz kolundaki o güç ve tork çok yeterli yerde kalıyor. Bu sınıfta sizi tatmin edici, doyurucu bir yerde kalıyor dostlar. Şimdi tabii böyle gidiyor, böyle giriyor dedik. Virajlarda nasıl? Süspansiyonları konuşalım. Süspansiyonları konuştuğumuz zaman abi, süspansiyonlar ne sert ne yumuşak. Böyle geldiğin zaman böyle virajlarda çok güzel işler yapıyor. Çok güzel gazlamalar yapabiliyorsun. Çukura, börtüye, böceğe girdiğin zaman bir sorunla karşılaşmıyorsun. Frenlere geldiğimiz zaman frenler çok iyi çalışıyor. Ön tarafta Tokicho'nun kaliperleri var. Arka tarafta Nifi'nin kaliperleri var. Ve bunlarla beraber frenleme ile ilgili motorun bir sıkıntısı yok. Zaten ABS ile beraber geliyor. Şimdi şurada bir fren deneyelim. Bir hızlanalım. Sonra bir duralım bakalım nasıl duruyormuş. Evet, açtım gazı. Evet, 100. Çok iyi, çok iyi. Gayet iyi. Gayet iyi. Frenlemeler gayet iyi. Tabii ki de viraj ABS'siydi falan gibi durumlar burada söz konusu değil. Eleştirdiğim noktalardan biri ne biliyor musun abi? Şimdi 2023 yılındayız artık. Bunun rakipleri işte Trident 660'lar, MT-07'ler falanlar filanlar, bunlar teknolojide artık işi alıp başka bir yere götürmeye başladılar. Abi buraya geldiğin zaman SV650'ye bakıyorsun.
Baz bir çıplak motosiklet olarak karşımıza çıkıyor. Mesela bunu almamak, bu motoru kararsız kalmakla ilgili hani ne sebep olabilir diye düşündüğün zaman bombayı söylüyorum. Makinede traction kontrol yok. Görüyor musun iş? Görüyor musun iş? Olacak iş değil. Traction kontrol yok. Şimdi traction kontrol olmadığı zaman şimdi bu motoru alırken bir acaban oluyor. Neden? Makine gerçekten o gaz açışlarda çok büyük bir reaksiyon, çok büyük bir aktarma sağlarken traction kontrolün olmaması bir seni tehlikeye, bir gidişe sokuyor. Hatta gelip üzerinde Dunlop lastikleri getirdikleri zaman onunla beraber hani hafiften mesela viraj yapıyorsun. Bugün kış ayındayız. Ufak bir ıslak yediğin zaman hemen motor kendini sallamaya başlıyor. O zaman da sıkıntı yaşamaya başlıyorsunuz dostlar. O yüzden bu motorun eksilerinden birinde sayacak olursam ne sayarım abi? Lastiklerini sayarım. SV650'yi alırsanız arkadaşlar yapacağınız şeylerden biri bir lastik takımı almak. Bu makine kesinlikle bir lastik gerekiyor. Bak arka lastik yani bak traction yok dedim. Traction'ın yok oluşunu gerçekten hissediyorum. Lastikler zaten zayıf. Dunlop'lardan hiç memnun değilim. Virajlarda kesinlikle kesinlikle hissediyorum. Hem traction hissediyorum olmamasını hem de arka lastiğin çok kolay bir şekilde sarmasını, yani yolu tutmamasını hissediyorum. Öyle bir sorunu var. Yoksa makinenin süspansiyonları, o kompaktlığı, gidişi falan harika. Şimdi oturuşu konuşalım ama oturuştan önce de seleyi göstereyim. Bak gel Farid, göstereyim seleyi. Sele sert bir selesi var. Hani size şey diyemem burada. Beylik laflar edemem. Çok konforlu bir selesi vardı falan diyemem. Hemen oturuşu göstereyim. Makinenin üzerine oturduğun zaman abi bak şöyle bir görüntüm var. Ve ayağını koyduğun zaman şöyle hani şey ve oturuşla beraber rahat bir oturuş var. Şey değil yani böyle dertli sıkıntılı bir yerde kalan bir oturuşun kesinlikle yok. O yüzden de hani kullanımı günlük kullanımda hitap edecek bir kullanımı var dostlar. O hani bu oturuşla beraber uzun kilometreler gidebilir misiniz? Evet gidebilirsiniz. Bu oturuşla beraber viraj performans yapabilir misiniz? Evet yapabilirsiniz. Ama gidon turu yani normal olarak dar. O yüzden şehir içerisinde bazı sıkıntılar yaşanacaktır diye düşünüyorum ama bu çıplak motosikletlerin hepsinin doğasında var. Sadece sv650 özel bir şey değil. Konuştuk bunu. Gel Farid hemen ekranı göstereyim. Buraya geldiğimiz zaman dashboard'a, bu gösterge paneline başladığım zaman açıyorum. LCD bir gösterge gözümüzün önüne çıkıyor. Burada olması gereken her şey var. Yani mesela bakıyorsun işte Mesela ben bunu şaşırdım. İçerideki yakıtla ne kadar gideceğini gösteriyor. Buradan mesela triplerini değiştirebiliyorsun. Şuradan işte şu ortalama yakıt tüketimiydi, işte akünün voltajıydı gibi gibi şeyleri değiştirebiliyorsun, görebiliyorsun. Şurada bir hararet, şurada bir devir göstergen var. 10.000'den sonra da red line'a giriyor makine. Şunu da söylemek gerekiyor. Yakıt tüketimi bu makinenin muazzam arkadaşlar. İşte bazı veriler var, ayrı dava ama sakin bir kullanımda 4 litrelere kadar düşürebiliyorsunuz. Yani biraz gazlamalı bir kullanım yaptığınız zaman da 4,5 ile 5 arasında, iyice gazladığınız zaman da 5.2'leri falan en fazla gösterebildik. Muazzam bir yakıt tüketimi var makinenin ve bununla beraber de 14,5 litrelik bir yakıt tankına sahip arkadaşlar. Şuraları da anlatayım. Burada kütüklerin üzerinde ne var diye baktığımız zaman hani dedik ya bu şehirli de bir olabilecek bir makine. Burada ne var abi? Dörtlü flaşörümüz var. Bu mesela sevdiğim şeylerden biri. Bunun arka taraftan selektör yapabiliyorsun. Şuradan selektör yapabiliyorsun. Ve güzel olan şeylerden biri de makine arkadaşlar easy start. Yani bu çi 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 marş yapmıyor. Ne yapıyor? Buraya dokunuyorsun. Bak şöyle. Kendi kendine marş yapıyor. Güzel. Ve unutmadan şunu da söylememiz gerekiyor. Easy start dedik, böyle çalışıyor dedik. Bir de makinenin egzozun sesini dinletmemiz gerekiyor. Çünkü V-Twin bir blok var. Hele eski bu çapurcu cruiser'cılar var ya. Babacım onlar var ya titriyor, farkındayım. Ekranın arka tarafı karıştı. Şimdi size bir egzozun sesini dinleteyim. Çünkü ben de çok seviyorum egzozun sesini. V-Twin bir blok var. Onu sonuna kadar hissediyorsunuz dostlar. Bak hemen açıyorum. Şöyle bak, şu egzozun bir de tipi falan da şekli falan da güzel. Çalıştırıyorum makineyi. Çalıştırdım. Bak veriyorum baba, izle. Bak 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 bak. Güzel. Güzel. Ve makine sürüşe hazır bir şekilde 198 kilogram. Bu sayede de o kompakt tasarım, o hafifliğiyle de kullanıcısını mutlu ediyor. 2023 yılına gelindiği zaman peki öz söz kime nasıl tavsiye ederiz SV650'yi? Alır mısın diye sorduğun zaman abi makinenin eksi yönlerini alırken acaba diyeceğin şey teknolojik eksikleri. Bunların içerisinde işte traction'ın olmaması en büyük teknolojik eksik olarak karşımıza çıkıyor. Alma sebebi ne olabilir? Rakipleriyle kıyasladığın zaman bir %10'luk %15'lik bir aşağıda bir fiyatı olduğundan, bulunabilir olduğundan, fiyatının gerçek olduğundan ve mükemmel bir motor transmisyon uyumu, gerçek bir motosiklet kullanma hissiyatını sana verdiğinden dolayı da tercih edebilirsiniz dostlar. Aslında anlatacaklarımız bu kadardı. Ben SV650'nin yakın gelecekte bir teknolojik devrim yaşayacağını düşünüyorum dostlar. Dediğim gibi anlatacaklarım bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz paylaşabilir, yorum yapabilir ve abone olabilirsiniz. Ayrıca motosiklet istasyonu olarak arkadaşlar Instagram'dan bizi bulur ve oradan mesajlar atabilirsiniz. Abi bunu mu alayım, şunu mu alayım diye sorabilirsiniz dostlar. Dediğim gibi anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.